Öz-Gür kanalından herkese merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. JAPONYA, Doğu Asya'da bir ada ülkesidir. Japonca adını oluşturan kanji karakterler, güneş ve köken anlamına gelir. Bu nedenle JAPONYA, doğan güneşin ülkesi diye de bilinir. JAPONYA coğrafi yapısı bakımından 6852 adadan oluşan bir takım adadır. Bu adaların en büyükleri olan Honshu, Hokkaido, Kyushu ve Shikoku adaları ülkenin %97'sini oluşturur. Adaların çoğu dağlıktır ve bazıları yanardağlardan oluşur. Japonya'nın en yüksek dağı olan Fuji Dağı bir yanardağdır. JAPONYA 127 milyonluk nüfusuyla dünyanın nüfus açısından 10. en kalabalık ülkesidir. Honshu'da bulunan Tokyo metropolü, fiili başkent Tokyo ve bulunduğu alan çevresinde bulunan valilikler ve şehirlerle birlikte 30 milyonun üzerindeki nüfusuyla dünyanın en büyük metropoliten alanıdır. Başkenti Tokyo olan JAPONYA, idari olarak 4 yılda bir seçilen vali, yasama ve idari bürokrasi tarafından denetlenen 47 valiliğe ayrılmıştır. Valilikler ise şehir, kasaba ve köy olmak üzere belediyelere ayrılır. Tokyo özel bir statüye sahip olup bunlara ek olarak 23 özel semte ayrılır. Hokkaido ise valilik ve belediyeler arası 14 alt valiliğe ayrılır. Aynı zamanda bazı diğer valiliklerde de alt valilikler bulunmaktadır. JAPONYA aynı zamanda 8 bölgeye ayrılmıştır. Ancak bu bölgeler coğrafi olup idari bir yapıyı temsil etmemektedir. Diğer önemli şehirleri Kyoto, Osaka, Yokohama ve Nagoya'dır. Büyük Okyanus'ta bulunan JAPONYA, Japon Denizi'nden Çin Halk Cumhuriyeti, Kuzey Kore, Güney Kore ve Rusya'nın doğusuna, kuzeyde Ohotsk Denizi'nden, güneyde Doğu Çin Denizi'ne ve Tayvan'a kadar uzanır. Japonya'ya İstanbul'dan ve Ankara'dan direkt ve aktarmalı uçuşlar vardır. Bu uçuşlar Fukuoka, Hiroshima, Nagoya, Okinawa, Osaka, Sapporo, Sendai ve Tokyo'ya yapılmaktadır. Her dönem ılıman bir iklimi olan Japonya'yı gezmek için en uygun dönem yağışların az görüldüğü yaz aylarıdır. JAPONYA, muson bölgesiyle ılıman bölgenin birleştiği noktada yer alır. İklim, okyanusun ve karasal hava akımlarının etkisi altında genelde ılıman bir karakteri vardır. Japonya'da genellikle 4 mevsim yaşanır. Haziran ortalarında başlayan yaz ılık ve nemlidir. Yağmurlu mevsimin hiç yaşanmadığı, kuzeydeki Hokkaido adası dışında çoğunlukla yazı yaklaşık bir ay süren yağmurlu bir mevsim takip eder. Kış, Pasifik kıyılarında güneşli ve yumuşak geçer. Japon denizi kıyılarında ise bulut hakimdir. Dağlık iç kısım ise dünyanın en karlı bölgelerinden biridir. Hokkaido'nun en belirgin özelliği sert kışlarıdır. Eylül ayı ile birlikte ülkenin içlerinde şiddetli rüzgar, tayfun ve sağanak yağışlar yaşanır. Başkent Tokyo, Tahran, Los Angeles ve Atina ile aynı enlemdedir. Yaz aylarında görülen nemli ve çok sıcak havanın tersine kış düşük nem oranı ve ara sıra yağan karla ılıman geçer.
Gayri safi yurtiçi hasılaya göre JAPONYA Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyada ikinci sıradadır. Birleşmiş Milletler, G8 ve APEC üyesidir. Savunma bütçesi dünya beşincisidir. Dünyanın en büyük dördüncü ihracatçısı ve en büyük dördüncü ithalatçısıdır. Yaklaşık 4 trilyon dolarlık milli geliriyle JAPONYA, dünyanın üçüncü büyük milli ekonomisidir. Bir fikir vermesi açısından Japon ekonomisinin büyüklüğünün halen İngiltere, Almanya ve Fransa'nın toplamına eşit olduğunu söyleyebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğramış olmasına rağmen kısa bir süre içerisinde Japonya'nın hızla kalkınmasıyla dünyanın önde gelen ekonomik güçlerinden birisi haline dönüşmesi Japon mucizesi olarak değerlendirilmiş ve uzun yıllar boyunca çoğu gelişmekte olan ülke için bir örnek olarak gösterilmiştir. JAPONYA inanç sistemi kuvvetli bir yapıya sahiptir. Nüfusun %84 ile 96 arasındaki dilimi Budist ya da Shinto dinine mensuptur. Pek çok tapınağın bulunduğu ülkede Taoizm ve Konfüçyüsçülük de yaygın dinler arasındadır. JAPONYA nüfusunun %99'u Japoncayı birinci dil olarak konuşmaktadır. Bölgeden bölgeye diyalekt açısından farklılıklar gösterebilen Japonca dilinin yanı sıra İngilizce de ülkede en çok konuşulan yabancı dildir. JAPONYA tarihi, Japon adalarına ilk yerleşenler, M.Ö. 8000 yıl öncesinden başlayarak Kuzey Asya'dan geldikleri sanılan ve üst yontmataş veya en azından Orta Taş devrinde yaşayan topluluklardı. 538 yılına doğru Budizmin Kore'den adalara gelişi genelde Japonya'nın tarih döneminin başlangıcı olarak kabul edilir. JAPONYA yüzyıllar boyunca feodal bir yönetimle idare edilen bir imparatorluk oldu. Asya'nın en doğu ucundaki konumu ve bir ada devleti olmasından dolayı yüzyıllar boyunca dış etkilere kapalı bir devlet yapısıyla idare edildi. 10 Mart 1854'te Commodore Matthew C. Perry ve ABD donanmasına ait siyah gemiler Kanagawa Sözleşmesi ile Japonya'yı dış dünyaya açılmaya zorladı. Sonraki dönemde Batı ülkeleriyle yapılan benzer antlaşmalar ekonomik ve siyasi krizler getirdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan ağır kayıplarla çıkan JAPONYA, sonraki dönemde hızla kendini topladı. JAPONYA Anayasası'na göre imparator, devletin ve halkın birliğinin simgesidir ve egemenlik hakkı olmaksızın sadece törensel bir rol oynar. Egemenlik ise Japon halkına aittir. Japonlar son derece sakin, çalışkan, disiplinli, nizami ve mesafeli insanlardır. Geleneklerine önem verirler. Uzun bir dışa kapalılık döneminin ardından 19. yüzyılın ikinci yarısında başlayan batılılaşma çabaları halkın kıyafetine de yansıdı.
Bugünkü batılı giyim tarzı bu sürecin sonucudur. Ancak Japonlar batılılaşma ile birlikte gelenekleri yaşatma, hatta geliştirme çabasını bir an olsun bırakmamışlardır. Bu çerçevede insanlar özel günlerde geleneksel kıyafet olan kimono giymeyi ihmal etmezler. Kimono vücudu saran ve belde geniş bir kuşakla obi bağlanan geleneksel ve dünyaca ünlü bir giysidir. Yeni yıl kutlamalarında, evlilik gibi özel günlerde, bayramlarda ya da mezuniyet günlerinde genç, yaşlı, kadın, erkek, Japonlar çoğunlukla kimono giyer. Evlilik ve benzeri resmi törenlerde damatla gelin siyah kimonolar giyerek sorguçlarını takarlar. Erkekler kimonolarının üzerine çok geniş paçalı pantolonlar, hakama ve bol ceketler haori giyerler. İyi bir kimono çok pahalıdır. Japonlar kimonolarına gözleri gibi bakarlar. Kimonolar anneden kıza, babadan oğula aktarılarak giyilir. Kimonoyu ve obiyi düzgün olarak takmak kolay değildir. Bunun için kadınlar özel ders alırlar. Kimono giyildiğinde normal ayakkabı ve çoraplar giyilmez. Ayakkabı yerine yüksek tahta nalınlar. Olabileceği gibi pamuklu ya da deriden yapılmış zori sandaletler giyilir. Kimono ile özel pamuklu çoraplar olan giyilir. Bu çorapların en ayırt edici özelliği baş parmak yerinin de örülmüş olmasıdır. Çorapta baş parmakla diğer parmaklar arasında sandalet bağının geçmesi için oyuk bulunur. Kimonoya benzeyen diğer bir giyecek ise yukata'dır. Yukata, pamuklu, basit, yazları festivallerde ya da evde bornoz gibi giyilen giyeceklerdir. JAPONYA aynı zamanda animede ve bilgisayar oyunlarında dünyada birinci sırayı alır. Japonlar süs bitkileri, bahçeleri ve bitki yetiştirme becerileriyle tanınırlar. JAPONYA mutfağı. Japon mutfağının temelinde çorba, pirinç ve erişteyle yapılan pilav türleri, balık eti, sebze yemekleri gibi lezzetler vardır. Japon mutfağı, malzemenin kalitesine olduğu kadar sunum kalitesine de önem vermektedir. Japonların geleneksel tariflerine baktığınızda bölgesel özellikleri takip edebilirsiniz. Diğer Doğu Asya ülkelerinin mutfaklarıyla benzerlikler taşıyan geleneksel Japon mutfağının ana gıdası pilavdır. Yani gohan. Pilav her öğünün bir parçasıdır. Hatta kahvaltının bile. Öyle ki Amerikalılar 2. Dünya Savaşı'nda Japonya'yı işgal ettikleri sırada Japonları pilav yerine ekmek yemeye alıştırmaya çalışmışlar. Öte yandan JAPONYA bir ada olduğundan dolayı balık ve diğer deniz ürünleri içeren yemeklere de çok sık rastlamak mümkündür. Japon mutfağını diğer Doğu Asya mutfaklarından ayıran en belirgin özellikse yağ ve baharat kullanımının minimum seviyede olmasıdır. Japon mutfağında hedef her zaman kullanılan malzemelerin gerçek tadının muhafaza etmeye çalışmaktır. Mevsimine uygun, taze sebze kullanmak ise bu mutfağın altın kuralıdır. Ülke mutfağının en meşhur yemeği sushi'dir. Japonya'dan alınacak hediyelik eşyalar. Japonya'da birçok yerde kredi kartı kabul edilmez. Özellikle de JAPONYA dışından alınmış kredi kartları kesinlikle kabul edilmemektedir. Bu yüzden yanınızda mutlaka yeteri kadar nakit bulundurmalısınız.
Ayrıca satılan malların birçoğu, özellikle elektronik cihazlar, Japonya şartlarında çalışmak üzere düzenlenmiştir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Öte yandan özellikle elektronik cihazlarda uluslararası garanti olmasına dikkat etmek gerekir. Japonya'dan getirebileceğiniz başlıca hediyeler. Kimono, gerçek kimonolar, boyanmış ipekten yapılır ve çok pahalıdır. Bunların ikinci ellerini, yani kullanılmışlarını ise açık hava pazarlarında yaklaşık 10.000 yen civarında bulup satın alabilirsiniz. Ancak açık hava pazarlarına ulaşamazsanız dükkanlarda satılan yazlık kimonolardan satın alabilirsiniz. Ahşap baskı işleri. Edo dönemine ait ahşap baskı işlerini özel dükkanlarda bulabilirsiniz. Ancak reçinesinin akmaması için ahşap boyama eşyaları nemli ortamlarda tutmanız gerekir. Hatta ahşap boyama işlerini plastik kaplarda eve götürmenizi öneririz. Oyuncak bebek. Japonya'da oyuncak bebekler genellikle dekoratif ve törenlerde kullanılan objelerdir. Birçok farklı bebek çeşidi bulup satın alabileceğiniz dükkan vardır. Seramik. Japonya'da çanak çömlek yapımı binlerce yıl önce başlamıştır. Alışveriş merkezlerinde birçok çeşitli seramik ürünleri bulup satın alabilirsiniz. Ancak bunlar arasında stil olarak öne çıkanlar Seto, Bizen, Shigaraki, Mino, Kutani, Raku. Kağıt. Japonya'da kağıtlar çeşitli bitki liflerinden yapılır ve bu uygulama yüzyıllardır sürdürülür. Yapılan bu kağıt olağanüstü yumuşak ve dayanıklıdır ve bu kağıttan yüzlerce çeşit dekoratif ve kullanışlı objeler yapılır. Hediyelik bir şeyler satın almak isterseniz, hafif ve kırılgan olmaması nedeniyle bunları tercih edebilirsiniz. İnci, 1893 yılından bu yana Japonya'da kültür incisi yetiştirilmektedir. Ancak kalite ve fiyat konusunda yanılmamak için inci almaya niyetlenirseniz şehrin tanınmış inci satıcılarını tercih etmenizi öneririz. El sanatı ürünleri. Tokyo'daki Japonya Geleneksel El Sanatları Merkezi, Metropath, her çeşit el sanatlarını bulabileceğiniz başlıca yerdir. Buralarda kaliteli ve sertifikalı el sanatları bulup satın alabilirsiniz.